Lansmanının ardından yeni nesil Skoda Fabia ile beraberiz. Gelin bakalım aracı detaylı bir inceleyelim, nasıl olmuş yeni nesil Fabia'mız. Fabia'nın heyecan verici bir tasarıma sahip olduğunu söylemek zor. Standart Skoda panjuru ve LED farlarıyla markanın yüzünü taşıyan otomobilin ön tamponunda işlevsel hava kanalları ve köşeli sis farları bulunuyor. Test aracımızın 18 inç çaplı çift renkli jantları ve Phoenix turuncusu isimli rengi opsiyonel donanımlar arasında. Arka kısımda ise deflektörlere sahip spoiler, bagaj kapağına taşan LED stoplar ve kısa sayılabilecek anten dikkat çekiyor. Bu bölümde tampon altında egzoz çıkışı görülmediğini de belirtelim. Peki sizce Volkswagen grubunun bu boyutlardaki hangi aracı daha güzel görünüyor? Seat Ibiza mı, Volkswagen Polo mu yoksa Skoda Fabia mı? Skoda ismi uzun süredir büyük bagaj hacmiyle birlikte anılıyor ve Fabia da bu olayın dışında kalmıyor. Gerçekten bir önceki nesil, hatta günümüzdeki güncel nesil C segmenti araçlarda bile, yani hatchbacklerde bu kadar bagaj olmayanı var. Öyle diyeyim. Açıyorsunuz zaten görüyorsunuz bayağı büyük bir hacim var. Yalnız Türkiye'ye gelen Fabia modellerinde yüksekliği ayarlanabilir bagaj zemini kullanılmıyor. Böyle bir donanımın olduğunu görüyorsunuz ama rayları duruyor çünkü. Keşke olsaymış çünkü bayağı bir eşiğiniz var bu araçlarda. Şimdi içeride kanca kanca karşılığınız var. 12 volt soketiniz yok bu araçlarda. İsterseniz tabii bagajı büyütmek istiyorsanız asimetrik olarak arka koltuk sırtlıklarını yatırıyorsunuz. Bagaj zeminini yüksekliğini ayarlayamadığınız için pandizotu da maalesef gizleyemiyorsunuz. Ama gizlediğiniz bir şey var. Şu ince zeminin altında standart aracın lastik ve jant kıvamında bir stepneniz bulunuyor. Onun için bravo diyoruz Skoda'ya. Ya genelde artık bunlar opsiyon olarak sunuluyor ya da hiç sunulmuyor biliyorsunuz. Lastik tamir kitleriyle idare edin deniyor. Şurada bir gizli olmayan pek gözümüz var. O da işlevsel. Onun haricinde işte büyük bir bagaj hacmi. Ha bir de tabii bayağı yükseğe açılıyor bagaj kapağı, zaten görüyorsunuz böyle kesildi yani, o kadar yükseğe açılıyor. İçeriye de böyle tutacak yerine bir tane çekecek koymuş Skoda. Gayet de kullanışlı. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Bu arada aracımızın motoru da bu şekilde görünüyor. Şöyle bir üst kapağımız yok. İçeriden tek tıkla açabiliyorsunuz. Kapı kapalıyken açılmıyor bu arada. Onu da belirtelim. Öyle bir güvenlik sistemi var. Pistonlu değil tabii ki. Burada çubuğunuz var. Çubuk üzerinde duruyor. Burada izolasyonunuz yer alıyor.
Yağ seviyesine şurada bakabiliyorsunuz hemen, gayet kolay. Araç tabii bir de kaput da kısa olduğu için eğilmeniz bile pek gerekmiyor. Suyu da buradan doldurabiliyorsunuz ve tipik Skoda kolaylıkları burada da görülebiliyor. Oo, bakın ne güzel sökebiliyorsunuz bile kolayca. Şurada filtresi de var bu arada, onu söyleyeyim. Böylece kolayca doldurabiliyorsunuz. Sadece şuradan doldurmanız gerekmiyor. Bütün buradan doldurabiliyorsunuz. Bildiğiniz huni şeklinde tasarlanmış. Güzel bir tasarım. Güzel tasarım valla. Aferin Skoda'ya. Kullanışlı ön ve arka kapı cepleri bulunan Fabia'nın torpido gözü de küçük değil. Ön konsol altında bulunan boşluk üzerinde bir çift USB-C girişine yer veren Skoda, vites konsoluna üçlü bardaklık ve anahtar için bir boşluk yerleştirmiş. Kol dayanağının altında yer alan göz çok geniş olmasa da burada bir çakmak yer alıyor. Kolay kullanılabilen ve küçük bir çöp tenekesi olarak da görev yapan küllük bardaklıklara sığıyor. Sürücünün solunda da kapaklı bir göz barındıran Fabia'nın tavanında da gözlük için bir cep yer alıyor. Arka koltuklar için bardaklıklar sunmayan Fabia, ön koltukların arkasında ceplere yer vermiş. Ayrıca havalandırma ızgaraları altında da bir çift USB-C girişi bulunuyor. Bu arada ön koltuk sırtlıklarında cep telefonları için özel bölümlere yer verildiğini de hatırlatalım. Fabia diğer Skoda modelleri gibi iç mekan genişliği konusunda başarılı. Ön bölümde yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon simidi sayesinde ideal sürüş pozisyonu kolayca bulunabilse de koltuk sırtlıklarının çevirmeli kumandaları bu işi biraz uzatıyor. Ön koltuklar arasında yer alan kol dayanağının sabit olduğunu da hatırlatalım. Arka koltuklarda başarılı diz ve baş mesafesi sunan Fabia 1.77 boyumla beni rahat ettirmeyi başardı. Bu bölümde katlanabilir kol dayanağı sunmayan Skoda şaft tünelini de yüksek tutmuş. Koyu renkli koltuk döşemeleri ve plastik parçalar ferahlık hissini köreltse de açık renkli tavan döşemesi durumun kötüleşmesine izin vermiyor. Yeni nesil Fabia'nın iç mekanı da yeni nesil. Gerçekten çok şık görünüyor ki zaten diğer Volkswagen grubu araçlarından da bayağı bir ipucu var buralarda. Özellikle de yakın zamanda incelediğimiz Ibiza'dan bayağı bir detaylar var. Mesela havalandırma kanalları kenarlarda yuvarlak, ortada düz, aynen ona benziyor. Yalnız Ibiza'nın içi biraz daha renkliydi hatırlarsanız. Bu aracın içini de renkli alabiliyorsunuz. Böyle bakır renkli, ilginç görünümlü trim parçaları sunuluyor. Onları tercih edebilirsiniz. Bu arada trim parçası deyince şu trim parçasının altında ambiyans ışıklandırması da varmış. Şimdi gördüm onu. Gayet şık görünüyor. Onun dışında Skoda'ların yeni kullanmaya başladığı, aslında birkaç senedir kullandığı iki kollu direksiyon simidi harika görünüyor. Demiştim zaten çok iddialı bir şey olmuştu ama Bentley'de kullansanız olur yani bu direksiyon simidini diye. İki kolları sevmiyorum ama buna bayılıyorum. Dijital gösterge panelimiz var. Opsiyon bu arada, onu söyleyelim. Dokunmatik ekranımız gayet güzel bir yerde. Yalnız sinir olduğum şey var. Onu zaten bu ekran incelemesinde anlatacağım sizlere. Şurada Fabia yazmasını çok beğendim. Yani dışarıdan baktığınızda da çok şık görünüyor. Onun dışında biraz fazla siyah. Evet, yapacak bir şey yok. Farklı trim parçası seçince turuncu dikiş ipliklerine de sahip oluyorsunuz. O güzel oluyor. En azından tavanınız ve direkleriniz beyaz renkli. Onlar açıyorlar iç mekan rengini. Bir de şu kapı içlerindeki tutacakları çok sevdim. Çok hoş görünüyorlar. Ama bu arada tabii gevezelik ettim ve kaliteden bahsetmedim. Her yerde sert plastik var.
Şurada da sert plastik, burada da sert plastik. Bir kumaş döşemeler var. O biraz kalite hissini arttırıyor ama onun dışında her yeriniz sert plastik. Neyse ki üretim kalitesi gayet başarılı. Aracımız bir Skoda olunca akıllı çözümleri de sıralamak gerekiyor. A sütununda kart sıkıştırmak için bir tırnak bulunan otomobilin sürücü kapısında da bir şemsiye yer alıyor. Vites konsolunda yer alan bardaklıklardan bir tanesinin altında kullanılan lastik bölümler sayesinde şişeler tek elle açılıp kapanabiliyor. Depo kapağında yer alan buz kazıyıcı hem büyüteç hem de lastik diş derinliğini ölçmek için bir cetvel olarak kullanılabiliyor. Orta konsol altında kalem sıkıştırmak için lastikler bulunan Fabia'nın cam suyu da huni şekilli kapak sayesinde kolay bir şekilde doldurulabiliyor. Türkiye'de iki donanım paketiyle satılan Fabia'nın zengin donanımlı versiyonu Premium'un standart kalemleri arasında bilet farlar, 15 inç çaplı jantlar, elektrokrom iç ayna, 6 hoparlörlü Bolero ses sistemi, yokuş kalkış desteği, anahtarsız çalıştırma sistemi, yükseklik ve bel desteği ayarlı ön koltuklar, far ve yağmur sensörleri, hız sınırlayıcı, çift bölgeli otomatik klima ve arka park sensörleri bulunuyor. Volkswagen grubunun yeni nesil bilgi eğlence sisteminin 8 inç büyüklüğündeki yüksek çözünürlüklü ekranı gayet net bir görüntü veriyor. Ekranın bütün menü kumandalarının kapasitif olması biraz dikkat dağıtabilir. Ses ve kanal butonlarının çevirmeli olması ise olumlu. Komutlara çok hızlı cevap verebilen sistemin Bluetooth bağlantısı kolay ve çabuk bir şekilde yapılabilirken Apple CarPlay ve Android Auto'nun desteklenmesi de çok güzel. Ekranın üst bölümünde bir de kısa yol menüsünün yer alması işe yarar bir detay. Araç hakkında detaylı bilgilerin de gösterildiği dokunmatik ekran üzerinde radyo istasyonları logolarıyla görülebiliyor. Park sensörlerinin görsel takibiyle havalandırma sisteminin ikinci kumanda paneli de ekrandan izlenebiliyor. Elektronik güvenlik sistemlerinin ayarları da yine buradan yapılabiliyor. Yeni nesil Skoda'ların garip özelliklerinden biri de burada yer alıyor. Havalandırma sistemi kendi analog kumandalarına sahip olsa da üfleme yönü ve hızıyla klimanın devreye alınması dokunmatik ekran üzerinden kumanda edilebiliyor. Toplam 6 hoparlöre sahip ses sistemi bu segmentte standart bir ünite için makul bir performans sunuyor. Dijital gösterge tablosuyla donatılan Fabia'da bu bölüm farklı tasarımlarla da gösterilebiliyor. 5 farklı teması bulunan ekranın iki yanında yer alan motor sıcaklığı ve yakıt seviyesi göstergeleri sabit duruyor. Buradan takip edilebilen yol bilgisayarında Volkswagen grubu otomobillerinin genelinde sunulan ve yağ sıcaklığından lastik basıncına kadar uzanan zengin bilgiler takip edilebiliyor. Evet, Fabia ile bir kere daha beraberiz. Bir kere daha diyorum çünkü hatırlarsınız kısa zaman önce lansmanı olmuştu zaten yeni nesil Fabia'nın. Ve yani farklı ne anlatacağım diye düşünüyordum ki Skoda bana bayağı bir yardımcı oldu. Dışarıdan da gördünüz çünkü aracın üzerinde 18 inç çaplı jantlar var. Lansmanda hatırlıyorsunuz 15 inç çaplı jantlar vardı. Aracın standart versiyonlarında 15 inç çaplı jantlar var. Ve tabii lastikler de farklı ve yani anca bu kadar farklı olur iki aracın sürüşü. Yani sadece bir donanımın değişmesiyle. Yani 18 inç çaplı jantlar, yani oradayken demiştim zaten lansmandayken. 15 inçler tamam çok güzel görünmüyorlar ama konfora bayağı olumlu katkıları var demiştim. Ve büyük ihtimalle de 17'ler demiştim. Daha konforsuz olacaktır.
Skoda sağ olsun 18'lerle donatmış aracı ve hakikaten benim dediğim çıktı. Gerçekten daha konforsuz. Yani süspansiyon sistemi aynı olmasına rağmen şuradan geçiyoruz mesela. Bariz fark ediyor. Evet, bu arada lastiklerin yanakları 40. 40 yanaklı lastiklerle bize geldi araç. Dolayısıyla yani 185'e 65 15'ti yanılmıyorsam. 215'e 40 18 olmuş lastikler ve lastikler de değişmiş. Neyse şimdi onlara girmeyelim. Nelerin değiştiğini söyleyeyim. Bir, yol tutuşu tamam. Daha güzel bu araçta. Yol tutuşun iyileşmesindeki nedenlerden bir tanesi tabii tabanların, lastik tabanlarının 3'er santimetre genişlemesi. İkincisi yanaklarda tabii daha az yuvarlanma oluyor 40 yanak olunca. Üçüncüsü de lastikler değişmiş. Hatırlarsınız Continental'in Eco kontakları vardı lansmanda. Şu anda yine Continental ama Spor Kontak 5'ler var. Daha iyi yol tutuyorlar. Tamam, aracın yol tutuşu bayağı bir fark etmiş. Dışarısı da 11 derece olduğu için şu anda ve güneşli olduğu için kış lastiğine de gerek yok. Yaz lastikleri de gayet güzel çalışıyor 4 mevsim lastiklerde. Dolayısıyla fark edebiliyorsunuz. Bariz bir şekilde daha iyi tutuluyor bu lastikler ve daha güzel görünüyor tabii jantlarla, onu da söyleyelim. Ama tabii ki konfordan bayağı daha çalıyor. Artı bir de ses de daha çok çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Yani 3'er santim daha geniş kontak zemini olması seste fark ettirmiş. Onun dışında rüzgar ve motor sesleri aynı zaten. Lansmandakiyle bir farkı yok. Rüzgar sesi iyi izole edilmiş. 85 civarında gelmeye başlıyor. Motor sesi çok iyi izolasyon yapılmamış ama 3 silindirli 1 litre hacimli motorun sesi benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle de böyle performanslı kullanmak istediğimde kulağa çok hoş gelen bir motor sesi var aracın. Demişken hazır motora da değinelim. Motor şanzımana değinelim. 7 ileri vitesi DSG'miz var. Manuel değiştirebiliyorsunuz ama sadece koldan. Direksiyon simidi arkasında kulakçıklar bulunmuyor maalesef. Ama yani buradan da değiştirebiliyorsunuz. Gayet hızlı değişimleri sağlıyor. Özellikle spor modundayken. Yani benim bir sorunum olmadı. Bir dur kalk trafikte böyle tipik DSG beklemesi yapıyor diyeyim. Onun dışında bir problem olmadı. Araç zaten 1000 kilometreyi yeni geçti. Ben geçirdim 1000 kilometreyi hatta. Ama şunu sorayım size. DSG'yi kullanmış olan ve sorunu olan var mı? Ve ne tip sorunlar var genelde? Onları ben merak ediyorum çünkü bayağı. Bu arada lastiklerin değişmesiyle, daha doğrusu genişlemesiyle değişen şeylerden bir tanesi de direksiyonun ağırlığı. Biraz ağırlaşmış direksiyon sistemi ama hala bence hafif, yani daha ağır da olabilirmiş. Yani şehir içi araç sonuçta. Onun için bir şey demiyorum. Park manevralarını çok kolaylaştırıyor. Artı diğer manevraları da kolaylaştırıyor. Bir U dönüşü falan yapmak istiyorsanız ya da 3 şeyle istasyonlu manevra yapmak istiyorsanız falan bayağı da kolay oluyor bu. Bu arada park manevraları demişken şuna değineyim. Görüş açılarınızdan zaten bahsetmiştim daha önce. A sütunu çok kalın olmadığı için güzel görüyorsunuz ön tarafı. Kaputunuz da bayağı aşağıya doğru gidiyor. Onun için yani yüksekte oturabilirsiniz. Ben şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum. Yine de hakim sayılırım etrafa. Sağ olsun Skoda bayağı alçak tasarlamış ön konsolu. O sayede bayağı güzel görebiliyorsunuz ön tarafınızı. Arka çaprazınızda araç hatchback. Tabii ki bir kör noktanız bulunuyor. O büyük bir sorun, büyük bir sürpriz değil daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Yalnız arka camınız bayağı büyük ama aynanız küçük. Yani içine oturtamıyorsunuz şu arka camı bir türlü. Biraz daha büyük bir ayna olması İşinize yarardı. Yani şu aynayı mesela şeye koysalar güzel olurdu ki koyuyorlar büyük ihtimalle. Böyle Kodiak modyak koyarlarsa güzel olur. Bu araçta baya yakın olduğumuz için arka cama içine sığmamış. Öyle bir handikapı var. Onu söyleyeyim. Bir diğer handikap da bir tek arkada park sensörünüz var. Önde park sensörü yok. Arkada geri görüş kameranız yok. Ki bu araçta bayağı bir opsiyon da var. Yani 100 bin liranın üzerinde opsiyon var ama öyle bir opsiyonunuz bulunmuyor bu araçta maalesef. Tabii ki alabiliyorsunuz bu arada. Onu da belirtelim. Onun dışında koltukların yan destekleri çok iyi. Hakikaten çok iyi. Zaten görünüşte de bayağı iyiler ama oturma zeminleri çok geniş değil. Onu söyleyeyim yani. Ben zar zor sığdım. Gaz fren pedalları tipik Alman hassasiyetinde. Özellikle fren pedalı bayağı kısa ve sert bir fren pedalı var. Benim hoşuma gidiyor. Özellikle uzun yolda böyle yüksek süratlerde güzel gelen bir fren pedalı bu. Ama tabii şehir içerisinde dozlaması birazcık zor. Ona bir alışmak lazım. Yani dur kalk trafikte hafif siz de içeride böyle sallanabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Araç ağır olmadığı için hem yol tutuşu iyi hem de performansı hiç fena değil. Tabii 1,5 litre hacimli motor olsa daha güzel olurdu. Oho, bana sorsanız 2 litre motor da koyun şu araca derdim ama yani sonuçta elimizde bu var. 110 beygir. Öyle çok ağır bir araç olmadığı için de bastınız mı yürüyor. DSG'de sağ olsun hızlı hızlı değiştiriyor vitesleri. Size çok bir şey bırakmıyor açıkçası. Bu araçta opsiyonel olarak gelen hız sabitleme sistemi var ama adaptif değil. Ama adaptif de alabiliyorsunuz. Zaten ön panjurda görmüşsünüzdür. Onun bir kapağı bulunuyor. Ama içi boş bu araçta, onu da belirtelim. Ya şu 3 silindirli motorların sesi ne güzel ya. Resmen böyle sinirli bir sesi var. Böyle hızlı gidelim, hızlı gidelim, devirlendir beni diyor. Ama devirlenince güzel yakıyor. Ha, onu da söyleyeyim. Bu geniş lastikler daha çok yakmanıza neden oluyor. Bariz bir şekilde yani. Lansmandaki araçla nasıl gittim, bununla nasıl gidiyorum? Tüketimler aşağı yukarı aynı. Bu arada araçta süzülme fonksiyonu ve eko fonksiyonu da var. Süzülme fonksiyonu şanzımanın bir özelliği. Eko fonksiyonu da motorun biliyorsunuz bir silindirini kapatabiliyor. Eğer 4 silindirli olsaydı 2 silindirini kapıyor olurdu. Şu anda mesela kapattım gidiyorum. Bir de ne demiştim? Süzülme modu var. Belli bir süretin üzerindeyseniz, belli bir yükün altındaysanız zaten pıt diye şanzımanla motoru ayırıyor. 1000 devire düşüyorsunuz. Öyle süzülmeye başlıyorsunuz. Hiçbir şekilde sanki böyle motorla bir bağlantınız yokmuş gibi, ki zaten motorla bağlantınız yok dedim size. O şekilde böyle süzülmeye devam ediyorsunuz. Gaza bastığınızda tekrardan hop bağlantı kuruluyor ve devrinizde hop yükseliyor. Bakın mesela şimdi yükseldi. Süratin belli bir seviyenin altına düşünce bağlantıyı kuruyor tekrardan. 1000'in üzerine çıkıyor böyle 1500 devre, 2000 devre artık süratiniz neyse ve o şekilde devam ediyorsunuz gaza basaraktan. Fabia'nın turbo beslemeye sahip 1 litre hacimli motoru 1.2 tonun biraz üzerinde olan ağırlık ve DSG ile birleşince tüketimi de başarılı seviyelere indirebiliyor. Hızlı çalışan start-stop şehir içinde tüketimi düşürme konusunda başarılı bir yardımcı olsa da büyük jant ve lastik kombinasyonu ortalamayı yükseltiyor.
1 litre hacimli motorun 95 beygir güç üretebilen seçeneği Fabia'da manuel şanzımanla sunuluyor ve bu aracın fiyatı 384.900 lira. 110 beygir güç DSG ile birlikte geliyor ve elit pakette fiyat 432.400 lira oluyor. Premium paket ise 469.900 lira. Test aracımızda ayrıca 100.000 liranın üzerinde opsiyon bulunuyordu. Bu opsiyonlar ve fiyatları şöyle. Phoenix turuncu gövde rengi 12.500 lira, 10.25 inç gösterge paneli 20.000 lira, anahtarsız giriş sistemi 7.500 lira, hız sabitleme sistemi 5500 lira, 18 inç çaplı jantlar 25.000 lira, full led farlar 25.000 lira ve led stoplar 6.000 lira. Fiyatların 7 Mayıs 2022 tarihinde geçerli olduklarını hatırlatalım. Fabia ilk piyasaya çıktığında Türkiye'de lansmanındayken şöyle bir bakmıştım diğer araçların fiyatlarına. Fabia kesinlikle daha mantıklı görünüyordu. Şu anda ise ortalamalarda görünüyor. Yani fiyatlar birazcık artmış ya da diğerleri azaltmışlar artık fiyatları. Onu bilemiyorum. Bu olumsuz bir yan olarak gösterilebilir. İkincisi, Fabia'nın fiyatlarını böyle çok yükseltmemek için özellikle de Volkswagen grubu araçları içerisinde bazı donanımlardan kısmış Skoda. Ve o donanımları araca katmak için bayağı bir opsiyon fiyatı ödemeniz gerekiyor. Örneğin arkamdaki aracın üzerinde 101.500 liralık opsiyon mevcut. Bunun haricinde araç bir tane motor seçeneğiyle geliyor. Evet, iki farklı güç çıkışıyla alabiliyorsunuz ama sonuçta 1 litre turbo ile alabiliyorsunuz sadece. Turbosuz versiyonu yok ya da 1.5 yok. Rakiplerinde farklı motor seçenekleri de bulunuyor Fabia'nın. Bunun da üzerine biraz eğilirlerse iyi olur ki iyi haber gelmişti hatırlarsanız lansmanda söylemişlerdi 1.5'i getirmek istiyoruz diye. Şayet B segmentinde bir araç arıyorsanız ki şu ekonomik durumda herkes aramaya başladı. Artık C'den B'ye doğru kaymaya başladı insanlar. Kesinlikle yeni nesil Skoda Fabia'yı düşünmelisiniz bence. Özellikle de böyle hibrittir, dizeldir falan aramıyorsanız Fabia tam size göre bir otomobil olabilir.